Ya Ahmet Bey, komutanım, çok kısa bir, şimdi bakın Kiev'de e, Adem Metan gazeteci arkadaşımız Kiev'de Kiev'de tren istasyonunun yakınlarındaki bir otelin e, vurulduğu bilgisini geçmiş.
Erdoğan Paşam ne diyorsunuz?
E, yani tren istasyonuna çok yakın bir otele isabet etmiş Rus bombardımanı.
Demek ki saldırıyorlar şu an.
Ya şu anda da Kiev meydanını görüyoruz. Bir, yeni bir şey var mı Onur? Yeni bilgi gelmedi.
Saldırı.
Kiev meydanı canlı olarak ekranlarınızda.
Başlatırlar.
Ee, gözümüz kulağımız orada. Gelişmeleri aktaracağız. Ee, şimdi Erdoğan Paşam, askeri açıdan bakıldığında e, Kiev'in içine girmeyip e, şehri muhasara altına alarak e, girişleri çıkışları kapatarak şehri pes ettirmek şeklinde bir taktik izleyebilir mi Putin? Belki Putin'i de küçümsemeyin yani, belki adamın B planı, C planı, D planı vardır ya, iyice madara oldu filan diyerek adamı şey yaptınız.
Ama imaj o, o şu anda.
İşte doğru, o imaj o.
Yani Rus ordusunun yüz senelik imajı, karizması çizildi.
Şimdi benim değerlendirmem şu.
Doğru, o doğru.
Yani bu e, kuşatmayı yapacak kuvvet yeterliliği yok.
Ya kuşatma için de mi çok asker lazım?
Yani şu anda kuşatmayı yapacak kuvvet yeterliliği yok.
Kuşatma için de mi çok asker?
Evet efendim, onu söylüyorum. Yani şimdi elbette efendim kuşatmayı yapabilmek öyle kolay iş mi? Yani düşünün şimdi hep bunu söylüyoruz. Orası bataklık arazi. Bunun yanı sıra hep yollara bağlı. Yani şimdi geliyor o ana yollar Kiev'in içine giriyor. Yani şimdi e, ana yolun dışında büyük böyle yollar yok ki, çevre yolu da yok Kiev'in. Yani büyük bir otoyol şeklinde çevre yolu da yok. Yani güneye de insin de güneyden de kuşatsın. Yani bir çevre yolu da yok büyük e, oranda. Dolayısıyla zaten o kuzeyden gelen yollar da Kiev'e giriyor. Ondan sonra güne, güneye doğru Kiev'in içinden çıkıyor. E, o nedenle söylüyorum. Yani e, bu kuşatma harekatında e, belki çok uzun sürede yapabilir. Ona ben bir şey demiyorum. Ama şu andaki e, ortamıyla bu kuşatma harekatında yapabileceğini değerlendirmiyorum. Bunun yanı sıra da ben hep onu söylüyorum. Bu yarınki efendim toplantıdan bence önemli e, sonuçlar alınacak. Yani, yani Rusya e, anladı ki e, birçok şeyi elde edebilmesi mümkün değil. E, ve hükümeti de değiştirme ihtimali gittikçe zayıflıyor. E, direniş gittikçe artıyor.
Pabuç bağlı.
Başka yerlerde e, efendim elde ettiği başarılar e, bu Kiev'dekiyle örtüşmedikçe, örtüşmedikçe başarılı olması söz konusu değil.
Bana mantıklı geliyor. Erdoğan Paşa'nın söylediği doğru.
Önce Kiev'de başarılı olacak ki diğer yerlerdeki başarıyı e, bir şekilde takviye edebilsin.
Peki Erdoğan Paşa'm şöyle, yarınki top, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ama burada da söylediğim gibi bütün her şey yollara bağlı. Buyurunuz.
Yarınki toplantıdan diyelim ki Ruslar ateşkese tamam dediler.
E, bu sefer de Ukrayna belki diyecek ki e, bazı şartlar öne sürecek, onların kabul etmemesi. Yani Batı arkasında Ukrayna'nın e, tam onların da buna hayır deme ihtimali var mı?
O, o da bence o da ülkesine bana göre e, haksızlık olur. E, bu kadar direnmiş halkı daha da böyle yıpratmanın alemi yok.
Evet.
Zaten Ruslar açıkladılar. Rusların istedikleri efendim Kırım'ın e, kendilerine ait olduğunun tescil edilmesini, tapunun verilmesini istediği bu. Bunun yanı sıra işte e, bu Donbas bölgesinde de belirli bir bölgenin kendisine verilmesinden başka bir isteği gözükmüyor şimdiki anlaşmalarda, konuşmalarda.
Evet.
Yani daha ileriye gidip de yok efendim şu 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 noktalarda benimdir falan demiyor. Yani şu anda belki olsun olsun bir buyurun.
Erdoğan Paşam, çok bakın siz siz bir emekli general olarak Mete Yarar da e, aynı şeyleri söylüyor. Siz e, Putin'in e, bir sağduyuya sahip olduğu varsayımıyla e, konuşuyorsunuz.
Evet, bu projeksiyonu yapıyor.
Bu projeksiyonu yapıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki normal şartlar altında aklı başında bir liderin e, yarınki müzakerelerde daha fazla madara olmadan e, o kazanımlarını da kazanım kabul ederek bu işi bitirmesi lazım diyorsunuz. Öyle değil mi?
Evet, ben evet. Öyle düşünüyorum ve şunu da düşünüyorum. Yani e, Putin'in de e, bu vaziyeti değerlendirebildiğini zannediyorum.
Heh, ben de tam onu soracaktım.
Yani tamam, arzuları bambaşka fakat bu sonucu
Ben de tam onu soracaktım. Yani Putin'de bu sağduyu var mı? Yani hala var mı? Size öyle geliyor mu?
bence bence şöyle söylemek istiyorum. Sağduyu ile ilgili konuşmuyorum. Hareketi görüp bunun sonucunda bu harekat başarılı olamaz şeklinde duyguya kapıldığını görerek söylüyorum. Ben onu gördüğünü değerlendiriyorum.
Hayır, bazıları bazıları şey diyorlar, rasyonalitesini rasyonalitesini yitirdi.
Ancak bir de belki
Tabii bu biraz Batı propagandası da olabilir. Ona bir şey demem. Rasyonalitesini yitirdi, çıldırdı, artık ne yapacağını bilmez halde filan diyorlar. Pek ona prim vermiyorsunuz anladığım kadarıyla siz bu tür sözlere.
ben şunu söylemek istiyorum Sayın Hakan. Yani eğer bu toplantılar olmasaydı siz haklıydınız. Yani o Batı da haklıydı. Ama bu toplantıları kabul eden bir Putin var. Başlangıçta kabul etmiyordu. Ben Zelenski'yle oturmam diyordu. Yok bilmem işte e, efendim işte toplantı şurada olsun burada olsun diye kabul etmemezliği vardı. Ama şimdi bakın tıpış tıpış gidiyor yani. Bu kadar basit. Bunu da yani görmüş demek ki, bütün hepsi kurmayları da görmüş demek ki. Ona göre e, bana göre bir tavsiye var ve bu tavsiye üzerinde bu toplantılar yapılıyor.
Hakan Bayrakçı, ne diyorsunuz?
Bence sizin de söylediğiniz gibi E, bazı konularda Batı hala kışkırtmasına devam ediyor. Onu söylemek istiyorum. Siz haklısınız yani.
Peki soru şu, Zelenski tek başına karar verebilecek mi?
Karar verebilecek durumda mı?
Hadi onu da soralım hep beraber.
O da ayrı bir hikaye. Hayır, ben önce Putin'in, çünkü doğru bir soru. Ben de Erdoğan Paşa'ma onu sormaya çalıştım aslında bir anlamda. Ee, o da e, aslında diyor yani yapması gereken kendi halkına daha fazla bu çileyi çektirmemek için atması gereken adımı söylüyor ama kendi başına karar veremeyecekse, Batı'nın kışkırtmalarına tabi olacaksa onu bilemez tabii. Ne Erdoğan Paşam bilir, ne ben bilirim, ne siz bilirsiniz yani onu bilemiyoruz. Ee, İnşallah o kışkırtmalara gelmez. Çünkü bizim derdimiz savaşın bir an önce bitmesi, e, insanların ölmemesi, ateşkesin bir an önce sağlanması, yakıcı bir durum var. Biz Batı gibi falan bakmıyoruz olaya yani kışkırt, kışkırtılsın, onlar harekete geçsin, Putin bunlara saldırsın.
Evet.
Öyle bakmıyoruz bizim.
Putin'in psikolojisini tahmin edeyim mi yani?
Hayır, yani Erdoğan Paşa'nın söyledikleri bana çok makul ve mantıklı geldi. Katılıyor musunuz? Yani ben, ben onu soruyorum. Yani diyor ki
Şimdi ben bir paşaya katılmamazlık edemem.
Yalnız benim
Ama şunu söyleyeyim.
<laughs> Çok iyiydi bu.
Ama öyle abi şimdi ben asker...
Hayır, hayır üstad şey çok güzel ama <laughs> söylem çok güzel.
As, e tabii şimdi askeri konuda bir kor generale ben nasıl katılmayayım?
Estağfurullah tabii.
Sadece psikolojik olarak şunu söylemek isterim. Bu olayda eğer böyle yarım yamalak bırakıp o sınır görüşmelerinde de bir masaya oturup peki abi eyvallah filan deyip giderse zaten karizmayı çizdirdi.
yarın sabah, yarın sabah.
Heh, rezil olarak bu işten çıkmış olur. Bana göre Putin Kiev'e büyük bir saldırı yapmadan ve e, Mete Komutan'ın söylediği doğu bölgelerde tam hakimiyet kurmadan gel bu işi halledelim abi moduna girmez.
Peki, çok güzel.
Rezil olur.
Erdoğan Paşam ne diyorsunuz Hakan Bayrakçı'nın bu görüşüne?
bu arada
Eğer girmeyecek olsaydı, benim söylemek istediğim şu, girmeyecek olsaydı bu toplantılara katılmazdı.
ya benim de bir itirazım var.
Eğer aynen söylediği, aynen söylediği düşünceye sahip olsaydı Sayın Bayrakçı'nın, ben onu söylemek istiyorum. Ben asla kalkıp da Zelenski'nin ekibiyle oturup konuşmazdım bile.
Komutanım onu göstermelik yapabilir mi?
Zafer Şahin.
Ya şimdi burada ben e, paşama şimdi ben burada paşama itiraz olarak söylemiyorum ama Hakan Bey'e daha yakın bir noktadayım.
Yani Batı'ya karşı bak ben denedim gibilerden.
Eğer burada Putin'in amacı bence Zelenski'yi değiştirmek, orada NATO karşıtı bir yönetim yapısının oluşmasını sağlamaktır. Eğer bunları yapmazsa işte asıl o zaman bataklığa saplandığını düşünür. Şimdi böyle bir harekete kalkışmışsa zaten Putin, Batı'nın kendisini tamamen kuşatmasını engellemek için, ön almak için bunu yapıyor. Yani burada an itibariyle yarın sabah vazgeçerse Bunun devamı gelecektir diye düşünür. Yani ben Putin'in bu noktada geri adım atacağına pek ihtimal vermiyorum.
Evet, ben de o fikirdeyim.
Ben sadece geri atacak attı diye söylemiyorum. Ben diyorum ki eğer geri atmayacak olsaydı bu toplantılara katılmazdı diyorum.
Ya bir
Evet ya, ama şunu söyleniyor.
Ama ben de diyorum ki
Benim söylediğim o.
arkadaşlar, değerli konuklar, bir dakika.
Ben oradan kanaat ediniyorum.
Bir Kiev'de yeni bir durum var. Mücahit'e dönelim. Mücahit, ne oldu? Yeni bir şey mi var?
Evet, yeni bir durum söz konusu. Ukrayna İçişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı. O patlamanın neden kaynaklandığını ifade etti. Bir Rus Rus saldırısının tren istasyonu yakınındaki bir noktaya isabet ettiği ifade edildi. Ukrayna İçişleri Bakanlığı'nın açıklaması bu yönde ama detaylara ilişkin herhangi bir açıklamanın olmadığını ifade edebiliriz. Hayatını kaybeden vatandaş var mı ya da yaralanan bir vatandaş var mı ya da nerenin vurulduğuna dair henüz net bir, en azından resmi bir açıklama yok ama e, o noktanın e, tren istasyonu yakınındaki e, bir bölgenin vurulduğuna dair bir bilgiyi e, Ukrayna İçişleri Bakanlığı da doğrulamış oldu. Bu bilgiyi izleyicilerimizle paylaşmış olalım.
Yani bize gelen
Zaten onun öncesinde de e, iki defa siren seslerinin çaldığını da hatırlatmış olalım. Bulunduğumuz alanla tren istasyonu yaklaşık dört beş kilometrelik bir mesafe e, var bulunduğumuz alanla tren istasyonu arasında. Tren istasyonuna yakın bir güzergahta da e, bir saldırının gerçekleştiğini Ukrayna İçişleri Bakanlığı doğrulamış oldu e, Ahmet Hakan.
bana da bilgiler geliyor.
dört beş kilometre, dört beş kilometre uzağınızdaysa normal şartlar altında aslında duymanız gerekirdi.
Saldırılar başlamış diye.
Acaba yani çok güçlü bir patlama olmadığı varsayımında bulunabilir miyiz Mücahit?
Muhtemelen.
E, muhtemelen öyle, yani biz en azından e, kendi aramızda konuştuğumuzda e, onu tahmin ediyoruz. Çok güçlü bir patlamanın olmadığını ifade edebiliriz. Yani şuradan yola çıkarak onu ifade edelim. Ee, geçtiğimiz günlerde o uzay radar istasyonunun vurulduğu patlamanın sesini yaklaşık buradan yirmi yirmi beş kilometre uzaklıkta e, net bir şekilde duymuştuk. Çok güçlü, güçlü bir şekilde duymuştuk o patlamanın sesini, şiddetini bulunduğumuz noktadan. E, şimdi daha yakın bir mesafedeki bir patlamayı e, duymamış olmamız herhalde o bombanın e, cinsinden, modelinden ya da etki gücünden kaynaklanıyor diye tahmin ediyoruz.
Peki e, Mücahit, e, yeni bir siren sesi falan olmadı değil mi o arada?
Yok, hayır, sadece zaten biri canlı yayına denk gelmişti. Onun öncesinde de e, yine yayına hazırlanırken ikinci bağlantıyı gerçekleştirirken çalmıştı. İki defa siren sesinin çaldığını ifade edebiliriz. Hemen akabinde de zaten e, bu patlama gerçekleşmiş oldu.
E, Mücahit, şimdi biliyorsun bu savaş atmosferinde, hele de Ukrayna, Kiev bugünlerde e, sosyal medyada, WhatsApp gruplarında böyle acayip şeyler dönüyor. Şimdi de Hakan Bayrakçı'ya da gelmiş, bana da geldi. Ya işte Kiev saldırı altında, başlamış saldırı falan diye bilgiler e, dolaşıyor. E, böyle bir durum e, var diyemeyiz. E, çünkü olsa zaten sen olayın merkezindesin. Onu izleyicilerimize aktaracaksın, aktarıyorsun zaten.
Yani Kiev'in tam merkezindeyiz. Öyle bir durum olmuş olsa, yani ciddi bir bombardıman, güçlü bir bombardıman olmuş olsa muhakkak e, biz de burada onu net bir şekilde duyarız. Hatta ilk vurulacak noktalardan birisi iki üç kilometre uzağımızdaki o e, Zelenski'nin kaldığı Mariinski Sarayı ya da çevresindeki istihbarat binası, Savunma Bakanlığı binası, polis e, emniyet binaları olacaktır.
Orayı istese çoktan vururdu Ruslar.
E, onları da net bir şekilde bulunduğumuz yerden duyabiliriz.
Tabii. Sayın seyirciler.
O, o bombardımanlar muhtemelen o Rus askerlerinin bulunduğu noktalarda, yani çatışmaların yoğun olduğu yerlerde gerçekleşiyor olabilir.
Tabii tabii. Sayın seyirciler, şey yapmayın. E, yani Macron'a da aldırmayın. Bak Macron da Kiev'e yoğun bir saldırı var şu anda falan demiş. Basın toplantısı yapmış az önce. Macron'a da inanmayın. Sosyal medyada her gördüğünüzde inanmayın. İşte Kiev'in göbeğinden Cumhurbaşkanlığı Sarayı'na e, çok yakın bir nokta. E, tren garına dört kilometre uzaklıkta e, Mücahit ve e, Hilmi, C N N Türk ekibi orada canlı yayında bize aktarıyorlar.
Doğru. Doğru.
Bizi izleyin yani. E,
Yok, Macron'u zaten dinlemeyiz kolay kolay da.
kolay kolay.
Mesela demin konuşuldu ya, Rusya Amerika Büyükelçisini sınır dışı etti diye.
Evet, evet, evet.
Evet.
Şimdi Rusya Dışişleri Bakanlığı açıklamış, kimseye sınır dışı etmedik demiş.
Evet yani işte buyurun. Reklam.